Projesinden bahsettik, yerinde buldunuz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin başka projeleri var. Özellikle pandemide tarıma yönelmesi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Doğru değerlendiriyorum. Büyükşehir Belediye Evet.
Mesela şu anda seracılık başladı. Seracılıkta da işte domates
Büyükşehir Belediye Başkanı'nı aradım ve tebrik ettim. Evet. Aradım. Bu yaptığım proje doğrudur. Seni tebrik ediyorum dedi. Arkadaşlar örnek veriyorum, geçiyorum Sakarya'dan. Araştırma Hastanesi değil mi? Şimdi orada yeni bir doğum evi yapıldı.
yapın.
Çok pırıl pırıl oldu. Araştırma Hastanesi'nin dış yüzü çok kötü idi. Ha, bakıyorum, Ali İhsan'ı arıyorum. Diyorum ki Ali İhsan ya böyle, ya abi diyor, o benim aklımdaydı. Allah razı olsun, sen de aynı dertle dertlenmişsin. Biz orayı diyor düzelteceğiz diyor. Hakikaten düzeldi. Ben teşekkür ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Büyükşehir Belediyeleri artık klasik belediyecilik anlayışından vazgeçmeli. Şimdi bu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın eleştirilecek çok yönleri var. Ama doğru yaptığı bir şeyi yanlış yaptı dememize gerek yok. Büyükşehir Belediye Başkanları orkestra şefi gibi. Kente yapılacak olan yatırıma teşvikten tut, tarımda insanları kooperatifleştirmeye, organik tarıma, tarımda tapuların küçülmesinden dolayı toplulaştırma yapılamıyorsa, hala yapılmamışsa, yapılması gerekiyor. Yapılmamışsa tarım alanlarını kooperatifleştirerek birlikte doğru bir ekime kanalize etme Büyükşehir Belediye Başkanlarının görevleridir. Çünkü oralardan elde edilecek rant büyük şehre geri dönüyor. Birincisi bu. İkincisi, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın temel görevi kendi kentinde yaşayan insanların yaşam standartını yükseltmektir. Temel görevi o. Şimdi Sakarya aynı zamanda önemli bir tarım kentidir. Sakarya'daki topraklar, bırakın Türkiye'yi, dünyadaki en önemli tarım alanlarından bir tanesidir. Sakarya sulama açısından da sıkıntı yaşamayan bir kentimizdir. Gerçi Pamukova'da sıkıntı var, Geyve'de sıkıntı var, sulama kanallarıyla ilgili ödenen elektrik paralarında sıkıntı var, eşitsizliklerde sıkıntı var.
Yüksek geliyor bayağı.
Bunun elbette var. Oralar bizim çok önemli sebze ve meyve üretim alanlarımız. Onların organize edilmesinde sıkıntı var.
Oralarda halle ilgili sıkıntılar var. Orada bir baraj yapılmasıyla ilgili Pamukova'da sıkıntı var. Bütün bu sıkıntıları biliyoruz. Onları ayrı tutuyoruz. Ama tarıma teşvik etmek Büyükşehir Belediye Başkanları çok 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 önemli bir projedir. Büyükşehir Belediye Başkanları aynı zamanda sadece ziraat mühendisleri, biz kendi iktidarımızda bunu söylüyoruz. Bütün köylerde ziraat mühendislerinin uygun tarıma hangi mahsulü ekeceksin? Kaç kere ekeceksin? Bunu nasıl değerlendireceksin? Nasıl ambalajlayacaksın? Nasıl ihracata yönelik bir tarım anlayışını geliştireceksin? Bütün bunların organize edilmesi için tarım daire başkanlıklarının kurulması, oraya da ziraat mühendislerinin değil, ziraat mühendislerinin görevi çok değerli görevleri var, onları yapmalı. Ama bir CEO, bir özel şirketin CEO'su mantığıyla orada insanlar görevlendirilmeli. Bu kentin tarımından elde edilen ürünler dünyaya satılmalı, dünyaya pazarlanmalı. Bununla ilgili atılan adımları mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı elbette yaptı, yapıyor. Bu adımları doğru buluyorum ve destekliyorum. Ancak Sakarya'da yapılması gereken birçok şey yapılmıyor. Yani Sakarya toplulaştırma meselesi ilk Sakarya'da proje olarak bitirilen, burada işte müdürlerimizi takdir etmek lazım. Bitirilen bu proje tamam bitti, karar alın denmiş, hala alınmıyor bu karar. Mesela bu büyük bir sıkıntı Sakarya için. Sakarya'da belediyenin yaptığı yerler var ama tarım alanı mesela Dernekkırı bölgesinde diyelim ki 100 dönüm arazi, 200 dönüm arazi, 500 dönüm arazi. Bunlar yan yana ama ufak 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 kişilere ait bunlar. Onları bir araya getirmek lazım. O insanları topraklarını birleştirip ortak ekime teşvik etmek lazım. Oradan yapılan mahsulün, organik tarımla yapılan mahsulün yurt dışına ihracatını organize etmek lazım.
Bu hükümet işi değil mi?
Efendim, yerel artık bakın dünyada, evet, dünyada artık yerel yönetimler bunları yapıyor.
Bu belediyenin yerel yönetimin işi mi bu? Bu yerel yönetim mi, merkez yönetimi mi?
Yerel yönetimler artık kendi illerinin gelir kaynaklarını görmezlikten gelemezler. Şimdi bakın.